Herkese merhabalar. TLRitterBrüder burada. En son yorum kısmında bir sıkıntı vardı. Kendim custom map hazırladım böyle. Ama normal işte town center'ları falan koydum. Arkadaşlarımızla oyuna başladık. Ama ben Aztek oluyorum. Scout cavalry'm oluyor. Bunu nasıl yok eder? Eagle'la başlarım. Ya da fazla 50'den fazla altına başlamamız gerek. O zaman nasıl yaparım? Şeklinde bir problem vardı. Bunu trigger'larla çözelim. Önce nasıl bir setup'ta geldiğimi göstereyim. Herkese oyun standart başlangıç şeylerini verdim. 200 gold, 200 gold, 200 stone. Aynı için kırmızı için de geçerli. Şimdi iki tane trigger'ımız var. Birinci trigger şöyle, ben milletle seçtiğim için sadece iki trigger var. Normalde oyunun başında özellikleri değişen toplam sadece 6 tane millet var. Inca, Aztek, Mayans, yani onlara Eagle koyacaksınız. Scout Cavalry silip ve Mayans artı bir işçi daha ekleyeceksiniz. Ve Çin var. 3 tane işçi ekleyeceksiniz. Bu durumda kırmızı Çin. Hans var. 100 odun çıkartacaksınız. Bir de Persians var. 50-50 ekleyeceksiniz şeylere, Food ve Wood'a. Bu 6 millet için eğer 8 kişilik oynuyorsanız 6 8 48 tane toplam trigger koymalısınız böyle tak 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 diye. Ne yazık ki. 2 şu an 2, ay çok kötü. Ben bunu kaydetmeyeceğim. Quit'ini çok kötü oldu. Evet. Bakalım trigger'lar doğru mu? Research Tech değil bu arada. Research Teknoloji olacak. Geçen az önce bu hatayı yaptım, o yüzden kapadım bilmem diye. Şunun hepsine geleceğiz. Research yapalım. Tamamdır. Şimdi yine her şey aynı. Dediğim gibi 5-6 tane sivilisasyon var. Irk var. Bunları sağlayacak. Şimdi hemen başka Aztek olacak mesela. Yine normal bütün milletler için olan dizilim bu. Geldik. Research Technology Condition'dan başlıyoruz. Buraya. Şimdi 50 tribute yapacağız. Gold. Tribute var efekte. New effect. Tribute şurada. Buradan Gaia'dan Player 1'e 50 altın. Eğer mesela Aztek seçmeyecek, Persian seçecek, o zaman trigger daha atacağız. Ne diyeceğiz? New trigger, bir tane şey. New condition, evet. Mouse kaymıyor nedense. Research Technology. Buradan Persian seçiyoruz.
Diyoruz ki sonra player birbirine. Sonra etekleri döşemeye başlıyoruz. Sonra create object ne yapacağız? Eagle Warrior şuraya koyacağız. Böyle remove object hangisi? Tabii ki de atlı. Tak. Set objects atlı. Bu kadar. Source player'de tabii ki ayarlamayı unutmayın. Player 1 olacak. Kırmızı için player 2. Şimdi göstereceğim. Burada kırmızı için player 2 Research Technology Chinese. Chinese Çin olursa eğer create object ne yapacak? 3 tane daha işçi yapacak. Bir işte buradan yine source player'ı seçtik. Üreticiyi seçtik. Buradan villager'ı seçtik. İşçiyi. Sonra iki tane tribute yapacağız. Ne yapacağız bu sefer? Şeyden çalacağız. Çin'den. Player 2'den target player 1 değil Gaia. Ya da şey de yapabilirsiniz. Gaia target player 2 eksi 200. Bu da mümkün. Yani bu da olur. Player 1 değil ama Gaia'ya. Bu da olur. Diğer türlü de olur. Ha, eksi 50 olmaz yani 50 olması gerek. Çünkü 2'den Gaia'ya 50 göndermemiz gerek. Wood. 50 wood gönderiyoruz. 200 de food Gaia'dan alıyoruz. Artık onun matematiğini siz yaparsınız. İşte şurada yine işçiler üretiliyor. 3 tane. Şimdi dediğim gibi 6 tane olduğu için ben player 1 için 6 tane player döşeyeceğim böyle. Çin işte hepsi için. Hepsine uygun koşullar ayarlayacağım. Sonra player 2'ye gidecek, sonra player 3'e, sonra player 1'e, sonra player 5'e. Ve bir sürü trigger olacak. Ama hepsi çalışacak sonunda. Test edelim şimdi. Evet. Yıkılım oldu. Arttıramaz mıyız? Bunların da kaç tane var? 1, 2. Gördüğünüz gibi 6 tane işçisi var. Evet. Bu çözüm bu kadarmış. Bunu ben de bilmiyordum. Biraz araştırınca öğrenmiş olduk Steam'den. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Sağlıkla ve.